Dağın zirvesi işte.
Evet. Tamam. Evet. Şimdi şu anda kıymetli hemşehrilerim Okçu Dağı'nın hemen hemen zirvesindeyiz. İşte yetmiş beş yüz metre arasında ileride zirve. Ve şu anda Cığızoğlu Osman Efendi'nin yıllar önce hemşerimizin bora su getirdiği kaynağın başındayız. Şu anda suyun bir kısmı gördüğünüz gibi e, akıyor.
Küçük Tomrul Başkan.
Ve o büzkünklerin hepsi kırılmış durumda. Şu anda çalışmıyor zaten. Tabii ki o günün şartlarında rahmetli hemşerimizin getirdiği şartları, imkanları gördüğünüz zaman insanların içi sızlıyor. Tabii ki bu şartlarda günümüzde biz bunu nasıl bora indirebiliriz? Nasıl bunun bora indirip hemşehrilerimizin hizmetine sunarız diye düşünüyoruz. Devlet su işleriyle gerekli çalışmaları yapıyoruz. İl özel idaremizde yapıyoruz. Kırmadan dökmeden bu suyu memleketimize getirmek istiyoruz. Tabii ki bu kolay bir şey değil. Bu mücadele ister. Bu mücadeleyi yapacağız. İnşallah Cenab-ı Allah da yardım edecek bize. Bunu hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Tabii ki şu anda değişik duygular içerisindeyim. Önemli olan bu hizmeti nihayetlendirip hemşerilerimize sunabilmek. Şimdi şuradan baktığınız zaman işte bor görünüyor. Kuş bakışı. Şahane de bir manzara var. İnşallah Cenab-ı Allah bunu bize nasip eder. Bu suyu memleketimize getiririz. Çok harika bir su. İçtiğiniz zaman inanın müteessir oluyorsunuz. İnşallah olacak. Teşekkür.